Çok büyük bir organizasyon. Bu kadar insanın böyle büyük bir prodüksiyonda böyle bir konsensusla çalışması, bu kadar birlikte çalışabilmesi, herkesin bu ortak dili, bu zor ve ortak dili bu kadar pürüzsüzce konuşabilmesi çok etkileyici. Bu ihtişamı, bu realistik şeyi, bu emeği, bu atmosferi görünce önce üzerindeki sorumluluk duygusu artıyor ve nasıl uyumlanacağın konusunda düşünmeye başlıyorsun. Her şeyin ilk günü, her işin ilk günü zordur. Benim için de öyleydi ama bir yandan da büyülenerek ve izleyerek geçti. Dolayısıyla bu ihtişam duygusu küçük bir baskıyla beraber büyük bir coşku da yarattı bende. Öyle bir başlangıçtı. Hatırlıyorum. Büyüleyici. Kötü adam oynamanın zorlukları aşikardır zaten. Hani çok tek boyutlu, çok karikatür olması riski benim için evet bir problemdi. Ama ben onun daha hani başka aslında hayal etmediğimiz taraflar üzerinde de durmaya çalıştım biraz. Senaryo ve tüm tasarım da buna yardımcı oldu. Aslında biraz işin tahmin etmeyeceğimiz boyutu üzerine de düşünmeye çalıştım. Bu adam ne yapıyordur? Bu adam neden korkuyordur? Bu adama ne garip gelir? İlk defa gördüğü şeylere ne gibi tepkiler verir? Ne gibi hayaller kurar? Ne ister? Bunun üzerine oturtmaya çalıştım birçok şeyi. Cerkutay evet, benim de hayatımda, benim de oyuncu olarak yolculuğumda benim için çok eğlenceli, diri, yeni, farklı bir yolculuk oldu. Olmaya da devam ediyor. Benim kişisel yolculuğumda bu biraz ani gelişti. Hani benim aslında diğer arkadaşlarım gibi daha uzun süreç eğitim sürecinde, atta vesairede vakit geçirebileceğim bir sürecim olmadı. Biraz teşneydim, önceden bildiğim ufak tefek şeyler vardı. Ama aslında onlarla ilgili çok da vakıf olmadığımı fark ettim bu süreçte. Yani üzerine güvenebileceğim yetenekler değilmiş. Onları geliştirmek için ben bir yandan sete gelirken bir yandan da onları yürütmeye çalıştım. Kolay bir süreç değildi ama sert bir başlangıç iyi geldi diyebilirim. Kamera karşısına gelmeden önce de ben bu işin ritüelistik kısmına çok inanıyorum. Zaten bir Moğol sahnesi açılışı izlediğiniz an itibariyle sizi başka bir dalga alıyor ve o dalganın, o atmosferin, o psikolojinin içine girmeye başlıyorsunuz. Ben de mümkün mertebe kendimi başka bir şeyden soyutlayıp aslında şurada içinde bulunduğumuz atmosferin, o sahiciliğin, o gerçekliğin dokusuna kendimi kaptırmaya çalışıyorum. Kafamı kırmaya çalışıyorum. Onun gibi düşünmeye çalışıyorum diyebiliriz. Sanırım ilk etapta söyleyeceklerimden biri Ölümsüzlerin geldiği geçtiğimiz sezonun son bölümlerine doğru birdenbire ölümsüzlerle karşılaştığım an vardı. Ve hayatımda daha önce yani Cerkutay olarak düşündüğümde böyle bir şeyin varlığını anladığım noktada kalenin içindeydik. Zaten her şey çok yolunda ve atmosferli. Birdenbire karşımıza da ölümsüzler çıktığında hissettiğim şeyi hatırlıyorum hep beraber. Balga'yı oynayan Yurdaer abiyle bir sahnemiz vardı. O bunların içine albız kaçmış Cerkutay dediği <laughs> bizim de çok eğlendiğimiz bir sahneydi. O sahne çok iyiydi. Onun dışında aksiyon sahnelerinin birçoğu bence en unutulmaz deneyimlerden biri bir ayin sahnemiz vardı. Yine handa çekilen. Çok kalabalık ve zor bir sahneydi. O zamanlar korona yoktu üstelik. <laughs> Böyle böyle dertlerle uğraşmadığımız için daha kolay üstesinden gelebiliyorduk. O çok acayip bir sahneydi. Ama en unutulmazını söylemem gerekirse Osman'ın buraya, bizim mekanımıza geldiği ve burada Balga'yla pazarlık ettiği bir sahnenin sonucunda ilk defa namaz kılan bir Türk karşı karşıya kaldım. Çok sevdiğim bir sahne vardı. Ne yaptığını anlamaya çalışıyordu Cerkutay. Bu sezon ve Cerkutay için de hareketli bir sezon oldu. Aslında aradığı yerde önce Geyhatu'yla karşılaşıp ondan sonra oradan bir şekilde hakikaten kelleyi vermeden o yolculuğu bitirmeyi başardı. Başta aslında ben artık paranın peşindeyim demişti. Fark etmez kim ve benim askerlerimin parasını kim öderse onlarla savaşmaya devam ederim. Ama o iş öyle olmadı. Birdenbire Geyhatu gel bakalım buraya dedi. Ve şimdi de Hristiyanlarla beraber bir şeyler yapacak. Onlara dahil olmuş gibi gözüküyor. Ama Cerkutay nereden çıkacağı belli olmaz yani. Yani her yerden fırlayabilir. Dolayısıyla spoiler vermeden benim de hissettiğim, düşündüğüm, neyin peşinde olduğunu henüz bilmediğim ama temel isteğinin ne olduğunu bildiğim bu adamın her şeyi yapabileceğini öngörüyorum. Bu eşsiz dünyanın içinde heyecan, içinde coşku, içinde merak bitmeden devam edecek gibi duruyor. Umarım seyirciler de tüm bu duygulardan son derece faydalanıp meraklarını körükleyerek bu serüveni izlemeye devam ederler. Biz buradaki tüm ekip çok çalışıyor. Bu duygunun baki kalması, sürmeye devam etmesi için umarım seyirci tarafından da karşılığını bulur.